Ve hakem kalecilerden onayını aldı. Maç başladı. İki takıma da başarılar dileriz. Top Kasım Kutlu takımında. Özgür defansıyla paslaştı. Oğuz Özgür'den ters tarafa Abidin. Oğuz kenarda topla buluştu. Korner. Serkan'dan Murat alamadı topu. Kaleci Hüseyin'e kadar geldi. İskender'le oynadı. İskender'den Aycan'a güzel bir top geldi. Aycan kaldırdı. Defans karşıladı. Murat oynadı terse. Burak. Burak'tan Aycan. Burak vurdu, out. Özgür'e takıldı. Oynadı Aycan. Burak vuramadı. Faul. Burak vurdu. Direkten dışarı çıktı. Abidin Burak'la oynadı. İskender, Aycan oynadı Özgür. Özgür'den ileri kaleci çıktı, dokundu. İbrahim uzaklaştırdı Özgür. Oğuz, Burak kaldırdı. Mustafa kesti. Mustafa kendi kalesine bir vuruş geldi Oğuz'dan. Mustafa zorladı. Orada kimin vurduğunu göremedik. Gol halı saha Perşembe'nin. Metin'den bir arkası düşüncesi Burak'ta kaldı. Burak şutunu çekti. Direğin dibinden alta çıktı. Özgür döndüğü yerde Burak. Burak rakibinin sırtını almıştı. Rakibini atlattı. Kaleye döndü. Şutu seken top korner. Korner kullanıldı. İbrahim topu oradan çıkartamadı. Kalecisi yattı aldı. Oynadığı yerde Arda.
Serkan. Serkan topu sakladı. Vermedi rakiplerine. Araya çok güzel bir top. Mustafa yetişemedi. Burak. Pasını verdi Oğuz. İbrahim karşıladı Özgür. Döndü İskender. İskender'den çok güzel bir pas. El beklediler. Hoca kapalı dedi. Oyun devam ediyor. Mustafa. Top Mustafa. Direkten out. Ayağına kramp girdi. Onur uzun oynadı. Arda indirdi. Döndü Burak. Hakem devam dedi. Ümit oynadı Serkan. Serkan çok güzel sıyrıldı tekrar. Takıldı faul. Murat topun gerisinde. Vurdu. Kaleci Hüseyin çok güzel çıkardı. İskender döndü. Ters kanat. Özgür Oğuz oynadı. Oğuz'a ikili sıkıştırma. Murat bırakmadı. Oğuz. Oğuz'un vuruşu out'a çıktı. Onur. Gönderdiği yerde kimse yok. Özgür. İbrahim geldi arkasından. İskender. Özgür. Burak. Özgür. Çok güzel paslaşmalar. Oğuz. Özgür çevirdi. Aycan. Aycan atlatamadı. Serkan geldi oraya. Aycan topu tekrar aldı. Birbirlerine takıldı ilk takım arkadaşı. Burak. Kaleci Onur çıktı. Korner. Oğuz köşe gönderinde kullandı. Burak. Çok güzel vurdu Burak. Tekrar direğe takıldı. Bugün şans Burak'tan yana değil. Korner. Serkan oynadı. Murat çok güzel indirdi. Vurdu out. Özgür uzun oynadı. Kaleci Onur'da kaldı. Kimsenin dokunamadığı top kaleci Onur'a kadar geldi. Onur topu elinden çıkardı. Burak. Kısa düşen top. Aycan, Serkan. Abidin. Abidin topa bastı, kaydı. Burak. Mustafa'dan çok güzel sıyrıldı. Mustafa bırakmadı. Özgür. Özgür'ün verdiği yerde Aycan. Aycan vurdu, kaleci Onur iki hamlede kontrol etti. Serkan oynadı İbrahim. Özgür. Top Aycan'a kadar geldi. Aycan, İbrahim bırakmadı. Özgür ortaya çevirdi. Burak Aycan'la oynadı. Özgür çizgiye indi. Aycan vurdu. Out. Serkan. Uzun bir top. Mustafa çok güzel indirdi. Mustafa vurdu, takımının ikinci golünü attı. Mustafa Alkan. Halı saha Perşembe iki sıfır öne geçiyor.
İbrahim döndü Metin. Kaleci top ona kadar geldi. Burak. Hakem devam dedi. Onur ona da müdahalesini yaptı. Burak tekrar direğe takıldı. Out. Özgür. Burak. Onur kornere gönderdi topu. Abidin topun gerisinde. Abidin uzun süre bekledi. Ortasını açtı. Burak vurdu. Tekrar dışarı gitti. Onur. Burak. Abidin kaleci Onur'da kaldı. Onur eliyle bıraktı Metin. Büyük pas hatası geldi. Aycan. Pahalıya patlayabilir. Özgür kornere çeldi topu. Köşe gönüllerinde Burak. Kasım Kutlu oyunu üçüncü bölgeye dökmüş durumda. İbrahim kafayla çıkardı. Mustafa. İskender faul. Burak. Kaleci Onur önde çıktı, aldı topu. Hüseyin uzun oynadı. Oğuz. Abidin. Aycan. Vuruşu out. Tamam o zaman ben şey. Tamam. Hadi görüşürüz abi. Çok güzel paslaştılar. Sonunu getiremediler. İskender, Serkan. Top Özgür'e kadar geldi. Oğuz. Onur bunu da karşıladı. Burak. Aycan. Aycan'ın kaldırdığı yer direkten gelen top. Kontra yakaladılar. İbrahim'de top şu an. Kötü kullandı pas tercihini. Kaleci Hüseyin'e kadar geldi ve ilk yarı bitti. Özgür. Burak. Aycan. Aycan dengesini kaybetti. Defanstan döndü. Ümit. Ümit'in pası İbrahim. İbrahim Uygar'a takıldı. Oğuz etrafında döndü. Pasını verdi Burak.
Serkan'a takıldı. Ümit. Ümit şutunu kullandı. Aa! Özgür. İleriye uzun bir top. Kaleci Onur. Eliyle oynadı Ümit. Burak girdi araya. Onur. Ümit'e geldi top tekrar. Oğuz karşıladı. Top Ümit'te kaldı. Ümit şutunu çekti. Hüseyin ayağıyla müdahalesini yaptı. Mustafa. Ümit, Özgür. Bektaş. Bektaş kaldırdı. Şutunu kullandı. Out. Uygar. Oğuz. Bektaş. Burak geçemedi. Aycan bıraktı topu kornere. Aycan ortasını yaptı. Ümit dışarı çıkmasına izin vermedi. İleri oynadı Mustafa. Özgür. Oğuz. Tekrar Özgür. Özgür şutunu kullandı. Defans sekti top. Bektaş topuyla topu havalandırdı. Göğsüyle indirdi. Bektaş'tan şık hareketler dışarıya Aycan. Arda'dan çıktı top korner. İbrahim, Mustafa. Kaleci Hüseyin karşıladı. Top Özgür'de. Metin döndü, kalecisi Onur. Bektaş. Penaltı. Burak topun gerisinde golünü yaptı. Kasım Kutlu otuzuncu dakikada golüyle buluştu. Golün adı Burak. Hüseyin. Aycan. Onur. Murat. Aycan. Burak. Arda'dan döndü. Bektaş. Bektaş kaleye paralel giden top out. Onur. Bektaş. Kaleci Onur çok güzel çıkardı. Burak dokunamadı. Hakem out dedi.
Oğuz defansa toplu oynuyor bir süredir. Döndü Aycan. Bektaş. Oğuz. Bektaş. Burak maçı iki ikiye getirdi. Dakika otuz üç. Kasım Kutlu iki, Halı Saha Perşembe iki. Murat. Murat. Murat çok kötü vurdu. Out. Özgür. Bektaş. Murat. Murat. Oğuz. Bektaş. Burak. Out. İskender tekrar oyuna dahil oldu. Dakika otuz yedi. Bektaş çok güzel aldı önüne. Döndü. Arda'nın müdahalesi korner. Köşe vuruşunu Özgür kullanacak. Kafalardan seken topa Burak vuramadı. Kasım Bektaş. Murat çok güzel döndü terse. Ümit. Ümit çekti. Vurdu. Hüseyin çok güzel çıkardı. Korner. İbrahim. Kimse dokunamadı dışarıda. Bektaş. Özgür'le oynadı. Özgür'den tekrar Bektaş'a. Çok güzel paslaşmalar. Özgür. Özgür topu arkasında unuttu. Burak. Döndü tekrar Özgür. Burak'la oynadı. Burak vurdu. Kaleci çıkardı. Serkan. Karşı atağa çıkmak üzereler. Metin, Ümit. Orada birbirini kapattı. Ümit bacak arasından bıraktı. Metin tekrar Ümit. Top orada sıkıştı kaldı. Çareyi kaleci Onur'da buldular. Onur zaten maçın başından beri çok büyük oynuyor. Serkan'dan çok şık bir hareket izledik. Vuramadı. Oğuz girdi araya. Murat. Murat vurdu out. Gür. Burak. Burak. Metin araya girdi. Korner. İskender. Özgür. Oğuz. Çok hızlı sıyrıldı. Bıraktı topu. Out'a gitti. Onur. İstediği gibi kullanamadı ama top Serkan'a geldi. İbrahim. İbrahim'den çok güzel bir fake. Murat. Murat'tan Murat'a. Fethi. İbrahim. Topun gerisinde Murat. Tekrar Murat'la oynadı. Vurdu. Barajdan döndü. Özgür. Burak. Dakikalar kırk iki gösterdiğinde maçta iki ikilik eşitlik. Oğuz oradan sıyrıldı. Şutunu kullandı. Direğe çarptı.
Çok güzel sıyrıldı oradan Bektaş. Burak vurdu. Burak golünü attı. Dakika kırk üç. Burak'tan üçüncü gol geldi. Kendisinin ve takımın üçüncü golünü attı. Hat-trick yapıyor. Takımını taşımaya devam ediyor. Metin. Serkan vurdu. Hüseyin ayağıyla karşıladı. Uygar. İbrahim. Serkan. Bektaş. Oğuz. Serhat Özgür. Kaldırdı. Bektaş çok şık bir vuruş. Out. Fethi topun arkasında. Açıldı. Hoca barajını ayarladı. Murat Demirtaş barajdan sekti. Murat'tan Murat'a. Murat Demirtaş. Mustafa. Özgür Bektaş. Döndü vurdu. Kaleci Onur topu aldı. Murat. Özgür. Bektaş. Bektaş sarıldı. Çizgi üstünden Serkan çıkardı. Özgür. Döndü geriye İskender. Oğuz. Uygar. Vurdu. Out. Herkes açıldı. Serkan kaldı. İskender girdi araya. Özgür. Bektaş. İçeri çok güzel bir top. Onur karşıladı. Bektaş. Özgür. Oğuz'da kaldı top. Kaldırdı. Bektaş kaleye paralel giden şut. Out. Şut. Out'a çıktı. Serkan. Uygar. Serkan girdi araya. Döndüğü yerde Murat. Kaleci Hüseyin. Serkan. Ümit. Özgür. Bektaş. Bektaş köşeye çok güzel bıraktı. Bugünün gizli kahramanlarından ikinci yarı oyuna girdi. Maçın kaderini Burak'la beraber değiştirdi. Serkan.
Murat. Geldi Ümit. Fethi. Murat. Kaldırdığı yerde Ümit. Çok güzel bir kontrol. Marcelo gibi. Araya bırakamadı, defans girdi. Serkan. Döndü tersine Mert. Murat'la oynadı. Murat şutunu çekti. Özgür'den sekti. Uygar. Uygar'dan kötü bir düşünce. Ümit bunu gol yapabilecek mi? İskender, Uygar ve maçta son düdük çaldı.